Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmiyorum, <laughs> bir tane oyun yükledim ama oyunun adını ne o arabamız güzelmiş. Bu da güzel ha. O zaman hadi başlayalım oyunumuza. Için çitiyor. Evet, şu olsun. Start. Loading. Loading. Her oyunda bu çıkıyor. Loading. Loading. Lo. O A. Olay. Olay hiç temsil ediyor mu? Oyun da güzelmiş. Oo, kapıya bak. Ben bu oyunun bir benzerini yüklemiştim. Bu oyunu çok iyi biliyorum. Ama ne? Lan yavaş yavaş Fuat abi, harbi abi. Bu kadar hızlı olamaz bu. Bu oyun hiç güzel değil ya. Çok kaydırıyor. Lan kapıyı kim açıyor? Lan dönüyorum dönmüyor ki. Hay ben bu oyunu. Bak ya. Çık abi oyundan. Hiç güzel değil. Ana menü. Erkek. Çıkak ya. Oyuna bak. Reklam çıktı yine. Wow. Geçeceğim de. Start Rage. Belki bu oyunu sizlerle birlikte oynarım. Sevdiyseniz oynayabilirim. Şimdi abi çok kayıyorsun sen. Senin rengini değil. Şunu bakayım. Senin hiç kaymaman lazım. Bunu ben şöyle yapayım, belki kaymazsın. Şunu şöyle yapayım, kapat. Kapını. Hiç güzel değil kapın. Nereye bastım yine ben ya yapın. Hiç güzel değil kapın. Üst üste açılıyor. Kapı böyle olmaz.
Ruffles ve Doritos'tan yepyeni dünya
Doritos mu Ruffles mı? Ben Doritos.
Karşınızda Tayland'ın eğlenceli
Bu neydi? Hı, tamam. Kapı güzel. Seni havaya kaldıralım. Karartıya götürelim. Sanki yine bir yere girdim. Bile bile basıyorum ama ben ne yaptım ya? Oo. Hiç güzel bunun. Kara ananı. Ne güzel yaptı. Lava düşürdü vallahi. Jant bu oldu. Belki ben drift modunu almışımdır, bir şey değil mi?
Hepimiz biliyoruz. Bir şeyler değişmeli. Ama gerçek değişim sosyal medyada yaşanmayacak. Asıl değişim için bunları sıvamak ve kirlenmek gerek. İşte bu yüzden OMO olarak biz de değişiyoruz. Doğada çözünebilir içeriklerle en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarıyor, ambalajlarımızı geri dönüştürülmüş plastikten üretiyoruz.
Hiç sevmiyorum bunları ha. İslam.
Yeni OMO en zorlu lekelerde etkili, doğaya daha duyarlı.
Doğaya daha duyarlıymış o. Vay be. Allah. Evet arkadaşlar, Omo'nun reklamını yapıyoruz ama çok güzel bir ürün. <laughs> Allah'ım. Uy. Hadi başlayalım.
Şu araba benim acı ya. Fıstık gibi gideceğim. Bak kaymıyor şükür. Hemen geliyorum. Evet. Ben çekilsene. Geldim. Güzel gidiyor ha. Artık oldu. Ana olmamış. Kapı yine şey. Çok hızlı gidiyor. 200. Hırsız çık oradan.
Orada öpüşme var. <laughs> Tövbe. Öpüşme neredesin? Para kazanır. Evleniyorum arkadaş. <laughs> Aç. Lan açıyorum, ineceğim diye kapatıyorum. Ne yapmam gerek? For week, and a sniper week. Ne yapmam gerekiyor arkadaş? Allah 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 güm. Ben de böyle şey bekliyordum. Ama araba çok kayıyor. Ya da patinaj çekiyor, bilmiyorum. Arabayı uzaylılar ele geçirdi. Düt. Kuza bak lan. Wow. Çat.
Hadi bir daha. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Gün. Park oldu ya araç. Şu izleri gördünüz mü? Benimle dalga mı geçiyorsun ha? Fırla. Allah Allah gül. Araba haşat oldu kesin. Allah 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 gül. Ay Bir şey diyeyim mi? Araba çok güzel gidiyor. Bas gaza aşkım, uçur beni. <laughs> Allah Allah. Bazı oyunlarda direkler yıkılır ama bunda hiç yıkılmıyor. Çünkü sağlam. Kaça gideceğiz? 200'e çıkar mıyız? Çıkarız. Çıkamadık. Orada köprü gördüm. Köprü orada. Direkt kavşaktan. Olmadı. Biraz daha. Dön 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 bas. Geri geri git belki. Bas. Tamam. Yok bir şey. Allah. Bakın şimdi nasıl gidiyorum. Güm.
Ne oluyor? Ne oluyor? Döndür ne oluyor? Ne oluyor? Allah! Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız iyi olur. Yorumda yazmayı unutmayın. Yazabilirsiniz ya. Unutmayın değil. Çok önemli değil yorum. Ama abone önemli. Abone önemli. Abone isteriz. Ha tamam. Tamam mı? Yanlışlıkla tamam dedim. Sana mı dedim? Hayır tabii ki. Evet. Kanala abone olun. Bildirimleri açın.